İstatistiklere göre eğer kol ve bacak ağrınız yoksa bel ve boyun ağrılarında bel fıtığı ve boyun fıtığı olma olasılığı yüzde onun altında. Bunu biliyoruz. Bunu uzun zamandır biliyoruz. elli altmış yıldır biliyoruz galiba ve bu değişmeyecek ve değişmiyor. O zaman aslında geriye kalan yüzde doksanın önemli bir kısmı duruş bozuklukları, postürel sendromlardan oluşuyor. Bununla birlikte kas ağrıları da olabilir ya da tek başına kas ağrıları. Mesela boyunda neredeyse hastaların tümünde kas ağrısından boyun ve baş ağrısı oluyor. Bu postürel sendrom ya da duruş bozuklukları dışarıdan uzaktan gördüğümüz bir duruş bozukluğu değil sadece. Özellikle ofis işi, uzun oturma, kişinin yaşam tarzı, spor yapmaması, evde de uzun süre oturma, bazı meslek ve yaşam tarzları bunu gerektiriyor maalesef. Bunun omurganın aynı pozisyonlarda uzun süre kalıp diğer zamanlarda da çok hareketli olmaması sonucu aslında omurga esnekliği azalıyor ve duruş da değişiyor. Evet, baş önde olabilir, omuzlar öne gelebilir, sırtın kamburu artabilir, belin çukuru artıp azalabilir. Bunlar ağrı yapabilir, hastanın yaşam tarzına göre yapabilir. Yani bunların değişmesiyle ağrılı değildir. Onun için mesela bel düzleşmesi, bunlar tek başına teşhis değildir. Bunlar aslında bu anlattığım şeyin içinde değişikliklerdir. Boyun düzleşmesi diye bir teşhisimiz de yok. Hiçbir kitapta böyle bir şey yazmaz. Bunu biz icat ettik Türkiye'de. Tabii ben icat etmedim. Ondan dolayı bu duruş bozuklukları ve postürel sendromlarda kas esnekliği, kas ağrısı, sertliği, omurganın esnekliği nasıl onlara bakıyoruz. Çok büyük bir grup bu. Omurga ağrılarında bunları detaylı bir şekilde e, tespit edip e, listeliyoruz, not ediyoruz. Ve ona göre egzersiz programı düzenliyoruz hastaya ve diğer tedavi programları.